Bir anne çocuğuna diyor ki, böyle yaparsan babana söylerim. Şimdi öğretmenini arayacağım. Tanıdık geliyor mu bu? Bu aslında bir cümle değil, bir tehdit ve çocuk bunu düşündüğünüzden daha farklı yorumlar. Kısa vadede işe yarar, çocuk susar, durur, söz dinler gibi yapar ama içeride tehlikeli bir şey olur. Çocuk şöyle düşünür, demek annem benim davranışımı kendi başına yönetemiyor. O yüzden biriyle korkutuyor. Yani tehdit sadece korku yaratmaz, aynı zamanda çocuğun gözünde yetişkinin otoritesini düşürür. Baba ceza makinesine, öğretmen tehdit unsuruna dönüşür. Anne ise kendi kurduğu otoriteyi başka birine aktarır ve çocuk davranışlarını neden değiştirmesi gerektiğini anlayamaz. Çocuk sadece korkar ama öğrenemez. Kuralı değil, tehdidi hatırlar. Çocuk tehdit ile değil, ilişkiyle büyür. Korkuyla değil, modelle öğrenir. Ve unutmayın, bir çocuğun gözündeki en güçlü yetişkin başkasını aramakla değil, kendini yönetmekle güçlü olandır.